Alacaksın kameradan ne olacak yani?
Al kamerayı.
Allah levh-i mahfuzda bunları kaydediyor zaten.
Şöyle taramıyor ya bunları.
Bana sen şuna buna için sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor, imanım tutuşmuş yanıyor.
Dön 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 dön.
O yangını söndürmeye koşarken biri yolda beni kösteklemek istemiş, ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? Dar düşünceler, dar görüşler. Beni skolastik bataklığına saplanmış medrese hocası mı zannediyorlar? Ben asr-ı hazır fen felsefesiyle meşgul oldum. Bu hususta en derin meseleleri hallettim. Tamam.